Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. MİT'ten Suriye'nin kuzeyine operasyon öncesi nokta müdahale. Rahime İzali öldürüldü. Sözcü gazetesinde yer alan habere göre terör örgütü PKK'nın kadın yapılanmasının tepe isimlerinden olan İran'ın Salmas kenti nüfusuna kayıtlı terörist Mizgin Botan Kod adlı Rahime Kezali'nin 31 Mayıs günü 3 korumasıyla sivil bir araçla Kamışlı'dan ayrılarak Al-Cevadiye kasabasına hareket edeceği bilgisi üzerine harekete geçildi. MİT'in yerel saha unsurlarından da aldığı teyitli bilgi üzerine uzun zamandan beri gerek sahada, gerekse sinyal takibiyle izlenen teröristin bulunduğu araç takibi alındı. Sivillerin yaşadığı yerleşim alanlarından uzaklaşması beklenen araç kırsal alanda, bir menfezin yakınlarında hızını kestiği anda MİT Dış Operasyonlar Daire Başkanlığı ile Sinyal İstihbaratı Başkanlığı'nca ortaklaşa gerçekleştirilen harekatta düğmeye basıldı. Silahlı insansız hava aracıyla güdümlü akıllı mühimmatla nokta atışta vurulan araç çıkan yangınla olay yerinde hurda yığınına döndü. Araçta bulunan üst düzey kadın terörist Rahime İzali ile koruması Kesra Melek, Dicle Cüdü öldürülürken, Hevidar Derbisiye Kod adlı koruması da ağır yaralandı. Kadın terörist Amerika Birleşik Devletleri'li üst düzey askeri yetkililer başta olmak üzere Rusya Federasyonu ve Suriye Gizli Servisi ile yakın ilişki içinde oldu. Terör örgütü PKK'nın elebaşı Mazlum Kobani Kod adlı Ferhad Abdi Şahin'in yardımcılığını da yapan kadın teröristin Türkiye'nin Afrin'e gerçekleştirdiği Zeytin Dalı Harekatı ile Resulayn ve Tel Ebyad'a eş zamanlı düzenlediği Barış Pınarı Harekatı'nda da yüzlerce teröristin başında Türk Silahlı Kuvvetleri birliklerine karşı yer almış. Saldırıları bizzat organize etmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.